Anything, anything that you need me to do, absolutely anything for you.
Son yıllarda ünlü bir giyim markası için tasarladığı koleksiyonlarla adından söz ettiren Yasemin Özilhan, Nişantaşı'nda kameralara takıldı. Özilhan, geçen günlerde küçük kızı Ela'ya sekizinci yaş gününde eğlenceli bir parti düzenlemiş, yaptığı paylaşımların altına da "Canımın içi, neşe kaynağım, seni çok seviyorum" mesajını yazmıştı.
Doğum günün kutlu olsun Ela.
Merhaba.
Güzel yine teşekkür ediyorum, sağ olun.
Nasılsınız? Çok kısa vaktinizi alsın. Nasıl gidiyor her şey yolunda mı?
Yolunda gidiyor ya Allah'a şükür. Teşekkür ederim.
İyi, geçmiş olsun. Eczane herhalde arıyor musunuz? Nasıl gidiyor her şey yolunda mı? Geçtiğimiz günlerde kızınızın doğum günüydü.
Yolunda. Evet, evet.
Kutladınız. Nasıl geçti?
sekiz yaşına girdi. Güzel geçti. Evde sakin, biz bize.
Yasemin Özilhan, kızının online eğitim sırasında dikkatinin dağıldığını, bu yüzden de dışarıdan ders takviyesi aldıklarını söyledi.
Artık yani okul çağında ama bu dönemde nasıl özel öğretmen tutuyor, nasıl şey yapıyor?
Yok, online eğitim devam ediyor ama e, takviye yine bir iki ders hani dışarıdan aldırıyoruz. Çünkü hani o kadar konsantre olamıyor. kırk beş dakikadan sonra hani artık yarım saatten sonra gidiyor, konsantrasyonu dağılıyor. O yüzden e, biz destek oluyoruz bir şekilde. Babaannesi matematik <laughs> dersleri babaannesiyle yapıyor.
Evet,
Çarpmaları, bölmeleri. Bir şekilde idare ediyoruz artık yani.
Geçen günlerde paylaştığı tatil videoları da büyük ilgi gören Özilhan'ın yüzündeki şişlik dikkatlerden kaçmadı.
Geçtiğimiz günlerde bir video da attınız tatilde. Rüzgarda böyle uçuyorsunuz falan bayağı böyle.
Evet, rüzgarlıydı evet hava. <laughs> Güzel geçiyor.
Kızım biraz yüzün şişik geldi ama bana.
Yok, alerjim var benim. Alerjim olduğu için şişiyorum öyle.
Ha. Anladım. Onun için herhalde biraz yüzün şişik geldi o yüzden.
Evet. Evet.
Geçmiş olsun efendim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
I'm not gonna cry, won't give you what you want, 'cause I look way too good tonight.